Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle beraber Clash of Clans'ta Klan Savaş Liglerinin üçüncü günündeyiz şu an. Hemen şöyle başlamadan önce ikinci günün savaşını sizlere göstereyim. İkinci günde gördüğünüz gibi kırk iki otuz dokuz bu klanı da yenmeyi başardık. Şöyle bir sıralamamızı göstereyim. Şu an doksan dokuz yıldızla üçüncü sıradayız. Hedefimiz birinci olup şampiyon lige çıkmak. Bu konuda siz de desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Like atıp abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Öyleyse savaşlarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, klanımızın iki numarasından Unutulmaz Dami isimli abimiz şu an rakibin yedi numarasına saldırısını gerçekleştirecek. Ejder Ejder biniciliği totem büyüsüyle beraber kullanıyor. Önden buz golemini, arkasından kraliçeyi atıp özelliğini kullandık. Aşağı köşeden kra-, şampiyonu bırakıp peşinden uçan kışlayı gönderdik o noktada. Aslında bu biraz daha mantıklı hareket. Genel olarak yani ben de bu orduyu kullandığımdan beri kraliçenin tarafından uçan kışlayı atıyordum ama temizlik açısından sanki bu taraftan ya şampiyonun peşine atmak daha iyi gibi geldi bana şu anlık. Evet, orduyu ortadan gönderiyoruz. Ordu ortadan direkt aşağıya giriyor. Merkeze doğru ilerliyor. Orada menzilliyi, monoliti totem büyüsüyle etkisiz hale getirdik. İntikam kulesinin olduğu noktaya da bir totem büyüsü geldi buradan. Evet, ordu güzel ilerliyor. Orada menzilli toteme dönmedi. İlla bizim askerlerimizle uğraşıyor. Ama koruyucu özelliği güzel bir noktada kullanıldı orada. Ordu şu an sağlam ilerliyor. Bir totem büyüsü de monolitin olduğu noktada çok güzel iş yapar diyecektim ki monolit zaten orada düştü. Ateş atar bizim askerlerimizi görmüyor. Evet, oradaki şeyi görüyormuş. Ben de gördüm. Klan kale, rakip klan kalesinden çıkan buz golemi yeni patladı. Ateş atarın menzili nerede? E oradan senin totem büyüsünü görmen lazım. Görmedin. Sıkıntı yok. Zaten köyü çatara çutara üçledik. Eline koluna sağlık diyoruz abimizin. Üçledik değil mi? Evet evet üçledik. Daha bir sürü ejderimiz var. Ateş atarın arkasında da kaldık. Orada X şey zaten karaya bakıyor. Bize de eline sağlık demek düşüyor. Çok güzel bir üç yıldız açılışı yaptık. Klanımızın sava-, bu üçüncü günün savaşında ilk üç yıldızımızı almış olduk. Hemen diğer saldırılara devam edelim. Evet arkadaşlar, klanımızın dokuz numarasından Uğur abimiz rakibin dört numarasına saldırıyor. Bu arada arkadaşlar bu rakip de çok sağlam. Bir önceki savaş gününde, yani ikinci savaş gününde rakibinden kırk beş yıldız almayı başardı. Gerçekten şu an rakibimiz sağlam. Gerçi bu liglerde artık tüm rakipler sağlam. Bu arada yukarıda gördüğünüz gibi iki tane de rakipten izleyen arkadaş var. Onlar da bizi izliyor. Bu arada zaten sağlı solu çok tatlı bir temizlik yapıp orduyu direkt belediye binasına gönderdik. Totem büyüleriyle o noktada hasarları engelleyerek ordunun direkt ortadan bütün savunmaları etkisiz hale getirerek hepsini indirerek almasını sağlıyoruz. İntikam Kulesi'ni orada çok güzel oyaladık. Totem büyüleri gerçekten, hani eğer totem büyüsünü getirmeselerdi Bu intikam kuleleri oyunculara çok sıkıntı çıkartacaktı. Evet, buradan da çok tatlı bir üç yıldız gelecektir. Ordu köyü yukarıdan başlayıp bir sıra halinde üç internet mi gitti acaba? Yok, tamam geldi, sıkıntı yok. Orada böyle sıralı bir şekilde köyü indire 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 sona kadar geldi. Orada çok yönlü kule tedirginlik oluşturacak bir şey de değil. Yeteri kadar ordumuz da var. Zamanımız da var. Uğur, Uğur abimizin eline koluna sağlık diyoruz. Ve ikide iki ile başladık. İnşallah da on beşe on beş ile bitiririz arkadaşlar. Hani bunları yenmemiz lazım. İkinci sıradalar gösterdim. Bunları yenersek yüksek ihtimalle birinciliğe oynama ihtimalimiz artacak. Onun için bunları yenmeyi hedefliyoruz. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, klanımızın sekiz numarasından siyah isimli arkadaşımız karşısını saldırdı. Karşı numarasındaki sekize saldırdı. Görünmezlik büyüsü kullanarak meteor golemi kullanacak. Meteor golemleri burada çok tatlı bir iş çıkartıyor. Gerçekten güçlü askerler. Orada evet, Koru şampiyon bizi satacaktır zaten o noktada. Orada Minyon Prensi şampiyonun alması çok güzel oldu. Şampiyon derinlere doğru iniyor ama sanırım İntikam Kulesi'ni hedefledi. İntikam Kulesi'ni oradan çıkartabileceğimizi ben düşünmüyorum. Zaten şampiyon kaydı. Ya eskiden okçu kraliçe vardı. Kraliçe yürüyüşlü saldırılar yapardık. Kraliçe hep kayardı. Şimdi şampiyon yürüyüşlü saldırılar yapıyoruz. Bu sefer de şampiyon kayıyor. Evet, şampiyonu geri çektikten sonra arkadaşlar meteor golemlerini temizlik yaptığımız noktanın üst tarafından atıp aşağı taraftan kralımızı bırakıyoruz. Meteor golemleri kralı yok etti orada. Kral aşağıdan temizlik yapıyor. Meteor golemlerinin kaymasını engellemek adına kraliçemiz çok hasar alıyor. Kraliçeyi kaybettik. Kraliçeyi çok erken kaybettik. Bu sıkıntı çıkartacaktır bize. Klan kalesi de orada çıktı. Klan kalesinde bir tane fırın görüyorum. İki tane de yanlış değilsem buz golemi var. Buz golemlerinden biri patladı. Orada şampiyonun özelliği yeni kullanıldı diye görüyorum sanki ama burada totem büyülerini belediye binasının olduğu kompartmana saklıyoruz. Bu da güzel bir hamle. Ama işte orada gerçi yok ya. O noktada iki tane totem büyüsünü kullandık. Bir tanesini kullandık. Bir tanesini aşağıda kullandık. Yani ya üç, dört, üç bakayım bir, iki, dört tane meteor golemi de hayatta. Ben daha ne anlatıyorum zaten, çatara çutara üçledik. Eline koluna sağlık diyoruz. üçte üç yaptık. Çok güzel bir saldırı oldu. Eline sağlık diyoruz. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, demin siyah arkadaşımız saldırırken bir de defans yemişiz. Nemesis isimli arkadaşımızı üçlemişler bu noktada. Bizden bir canlı saldırımız daha var. Latif isimli arkadaşımız rakibin on beş numarasına saldırısını gerçekleştiriyor. Şampiyon yürüyüşlü orman binicisi Valkür saldırısı. İki tane cadısı da elinde mevcut. Bir deprem büyüsünün yardımıyla şampiyon çok güzel bir değer elde ediyor orada. Bir de özellik geldi. Bu da harika oldu. Çok güzel bir noktaya girdi. Elimizde iki tane de görünmezlik var. İntikam Kulesi'nde çıkartırsın sen şampiyon. Görünmezlikle klan kalesinin üstünden çıkan birlikleri de kapattık. Hadi hadi. Ha, bir tane daha varmış. Son görünmezlik çok güzel oldu. İntikam Kulesi'ni de aldık. Bir tane ateş atar, bir tane Kaya sıçar. Gerçekten çok güzel bir temizlik oldu. Çapraz köşeden ana orduyu bırakıyoruz. Az aşağıdan kraliçeyi, biraz daha aşağıdan uçan kışlayla iki tane cadımızı bırakarak ordumuzun kaymasını engelliyoruz o noktada. Zaten ordunun kayacak bir noktası yok. Klan kalesinin birlikleri kraliçeye odaklanmaları çok güzel oldu. Bu noktada orduya, yani o buz golemlerinin yavaşlatması, dondurması ordumuza hiçbir şey sağlayamadı. O yüzden o çok güzel işimize geldi burada. Deminki düzenin aynısı sanki. Evet, deminki düzenin aynısı. Elimizde bir tane daha totem büyüsü kaldı. Onu da belediyenin olduğu kompartımanda kullan. Çok güzel. Orada şey kasırga çıktı. Kasırga bir tık roket balonların işlev yapmasını engellese de bu köyden üç yıldız almamızı engelleyemeyecektir. Ordu çok sağlam bir şekilde ortadan ilerliyor. Daha bir sürü orada üç tane orman binicisi görüyorum. Kraliçemiz tam canlı hayatta. Kralın özelliği yeni kullanıldı. Koruyucunun canı var. Şampiyonun tüm kahramanlarımız da hayatta. Gerçekten çok tatlı bir üç yıldız daha aldık. Pire vermeden devam ediyoruz. İnşallah da böyle devam edelim. Hemen bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet, klanımızın yedi numarası liderimiz Mekki'nin saldırısı bu noktada gerçekleşiyor. Rakibin bir numarasının gözünü yükseklere dikti Mekki ki bunu da hak ediyor zaten. Yani bir, iki, üç fark etmiyor. Mekki her yeri üçlüyor diyelim. İnşallah burayı da üçleyecektir. Rakibin köyü full artı full diyebilir miyiz? Aslında diyebiliriz. Hemen hemen her şeyini basmış zaten ki hemen hemen değil, her şeyini basmış. Yukarıdan şampiyon, aşağıdan kraliçenin yardımıyla çok tatlı bir temizlik yaptık. Temizliğe yardım etmesi açısından bebek ejderi de gönderip ordunun kaymasını oradan engelliyoruz. Ve ejderlerimiz de olduğu gibi ortadan köyün merkezine gidip orayı temizleyecektir. Evet, totem büyüleri geliyor buradan. Şampiyonun öz-, koruyucunun özelliği, özür diliyorum. Koruyucunun özelliği çok tatlı bir noktada kullanıldı. Şu sol taraftaki şu askerler bir tık kaydı ama yine de bayağı bir asker alabildik koruyucunun özelliğine. Orada intikam kulesini totem büyüsüyle oyalıyoruz. Bir de yanlış görmüyorsam bu kral. Evet. Kralı da orada oyaladık. Ordu şu an her tarafta olduğu için yetişemiyorum ki bunu da bir çizgi halinde üçlü üçlü aşağıya doğru iniyoruz. Orada hala bakın şu görmüyor. Ha, totem büyüsünü arkaya atmışız. Ondan görmedi. Orduyu bir tık eritti sanki ama üç yıldıza engel olamayacağını düşünüyorum. Hava savunması var. Sıkıntı çıkartabilecek sadece bir hava savunması mevcut. Ama bizim de yedi yüz elli sekiz tane orada askerimiz hayatta kaldı. Buradan da çok tatlı bir üç yıldız daha geldi. Yukarıda temizlik askerlerimizin varlığı çok kıymetli olmasına rağmen zaten daha bir dakikanın üstünde süremiz var. beşte beş yaptık. Çok güzel gidiyoruz. Hedefimiz kırk beş yıldız. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet, klanımızın on iki numarasından Ragnar isimli arkadaşımız rakibin on dört numarasına saldırısını gerçekleştiriyor. Şampiyon yürüyüşlü orman binicisi Valkür saldırısı. Orada deprem büyüsüyle işleri hızlandırdık. Şampiyondaki Tilkinin yardımıyla görünmez olup o noktada temizliğine devam ediyor. Bir görünmezlik büyüsü de biz kattık ama şampiyon şampiyonluğunu yaptı yine o noktada. Şöyle biraz uzaklaştıralım alanın tamamına hakim olmak adına. Orada özelliğimizi kullandık. Hedefi intikam kulesi gibi sanki ama ben oraya ulaşabileceğini düşünmüyorum bu noktada. Evet, monoliti de alabiliriz ama orada artık geri çekmek gerekiyor. Yine güzel bir değer elde ettik. İntikam kulesi için dört tane de elimizde totem büyüsü var. Üst çaprazdan, yukarı köşeden, kenardan, yukarı köşeden artık sonunda cümleyi kurabildik oradan. Kraliçeyi ve uçan kışlayı bırakıp bir tane cadıyla beraber temizliğini yapıyor. Ordunun direkt olarak belediye binasının olduğu kompartımana girmesini istiyor diye anladım oradan. Ordu da üzerine düşeni yapıp o bölgeye giriyor. İntikam kulesini ve iki tane süper, bir tane süper büyüsü kulesine orada sarmaşığı gönderdik. İntikam kulesini ve menzilliği ve süper büyücü kulesini mono totem büyüsü yardımıyla orada dikkatini dağıttık. Aşağı tarafa intikam kulesinin dikkatini çektik. Oradan belediye binasını ayıkladık. Ateş atar totem büyüsünü görüyor. Sıkıntı yok. Orada çok güzel. Son totem büyüsünü de bence monolitin olduğu noktaya saklayabilirsin. Şu an orada orada güçlü ilerliyor. Kralımızın özelliğiyle beraber henüz hayatta olduğunu görüyorum. Oradan aşağı doğru iniyoruz. Yani bu seferki videoda daha fazla, daha farklı ordular kullanılıyor. Ya genel olarak zaten meta aynı olduğu için ve artık üst liglerde olduğumuz için ve artık siz de hak verirsiniz ki ordu oyunu biraz daha kolaylaştırdıktan ötürü hep saldırılar tek tipe iniyor. Evet, buradan da güzel bir sağ, sağ üç yıldız alıp altıda altı yapıyoruz. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet, rakibimiz klanımızın, niye ben böyle cümle kururken tedir şey yapıyorum, karıştırıyorum bilmiyorum ama klanımızın on üç numarasından Nemesis arkadaşımız rakibin on iki numarasına saldırısını gerçekleştiriyor. Koruyucu yürüyüşlü orman binicisi saldırısı görüyoruz bu noktada. Kraliçe ba- şampiyon Barbara odaklandı. Şampiyon ne bekliyoruz ki? Oradan hadi sen bir intikam kulesine gitti. Ben bizim en azından yüzümüzü güldürdü bu noktada. Elimizde daha fazla görünmezlik büyüsü kalmadı ama şampiyon orada yine de alacağını aldı. Kralla uğraşmasa orada bence kaya saçarı da çıkartabilirdik ama sağlık olsun diyelim. Üst çapraz köşeden kraliçesini, deminki düzenin yine aynısı. Evet, deminki düzenin yine aynısı değil. Bu sefer intikam kulesi aşağıdaydı. Benzer düzen diyelim. Evet, yukarıda temizliğimizi yaptık. Kraliçe uçan kışlanın yardımıyla ana orduyu da merkeze doğru gönderiyoruz. Ezici kullanmış rakip burada. Ama bize sıkıntı çıkartamayacaktır. Rakip bu klan kalesinden çıkan buz golemi o noktada patladı. Evet, orada açmadılar belediye binasına giden noktayı orman biniciler ama üst köşedeki valkürler zaten o noktayı açtılar. Ordunun neredeyse tamamı Merkezde şu an. Elimizde büyümüz kalmadı. Totem büyümüzün kalmış olmasını şu an isterdim. Orada totem büyüsü olsa gerçekten güzel işler başarabilirdik. Kralımızın özelliği var. Kralımız da dev topla beraber yılan bileziği mevcut. Ordu o noktada eridi mi sanki? Ama kralımızın özelliği var. Kraliçemiz tüm canıyla beraber hayatta. İki tane de orman binicisi görüyorum. Pekka'mız var. E, cadımız var. Var yeteri kadar ordumuz. Buradan da çok tatlı bir üç yıldız alarak bizi izleyen iki adet rakibi şok ediyoruz ve çok güzel ilerliyoruz. Nemesis dedi ki siz beni üçlerseniz ben de sizi üçlerim dedi. Eline koluna sağlık diyoruz. Hemen bir sonraki savaşımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, klanımızın on dört numarasından Baylord, rakibin on numarasından Roger isimli arkadaşımıza saldırısını gerçekleştiriyor. Totem büyüsü kullanıp Ejder Ejder binicisi ordusu mevcut burada. Sol köşeden şampiyonu, sağ köşeden kraliçe uçan kışlayı ve bir adet buz golemini gönderip ana orduyu ortadan içeriye salladık burada. İnşallah şu iksir toplayıcı orduyu sağa çekmez, sola çekmez. Sanki çekecek gibi kraliçe de zaten o noktada bizi çekti. Şimdi Baylord onu görüp bir tane okçu attı ama okçu onu indirene kadar iki tane ejderimiz kaydı. Tekrar ana orduya katıldı oradan. Totem büyüleriyle or savunmaların dikkatini dağıtıyoruz. Orada eziciye de çok güzel bir noktada totem büyüsü atarak dikkatini dağıttık. Evet, belediye binasını orada rahat bir şekilde çıkartacağız. Yukarı tarafta klan kalesinden çıkan süper minyonlarımız da savaşa dahil oldu. Kraliçemizi orada kaybetmiş olmamız bizi sıkıntıya sokmayacaktır. Elimizde yeteri kadar ejderimiz, ejder binicimiz mevcut. Süper minyonlarımız yukarıdan temizliğini yapa yapa aşağı doğru geliyordu ki orada kaybettik. Kaybedelim, sıkıntı yok. Zaten üstlerine düşeni yaptılar. Bu noktada da rakibin on numarasından da üç yıldız almayı başardık diye söyleyebilirim. Yeteri süremiz var. Yeteri askerimiz var. Evet, yeteri askerimiz de var. Yeteri kadar süremiz de var. Yani beni bir an düşündüren şey, iki tane çoklu okçu kulesi var burada. Bir tane de hava savunması var. Acaba mı dedim ama şuradaki ejder kalabalığına bakar mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane falan ejderimiz var orada. Yani üç, sekiz taneyi rahat saydım orada. Evet, hadi yüzümü kara çıkartmayın en azından. Dedim ki burayı üçledik. Burayı üçleyin askerlerimize söylüyorum bunu. Üçledik ya. Orada çok güzel okçu kulesini de aldık. Yeteri kadar süremiz var. Hiçbir ejderimiz kalmasa bile şampiyonumuz, şamp kahramanımız olan koruyucumuz. Koruyucumuz da olmasa zaten hapşırımız burayı üçleyecekti. Çok güzel ilerliyoruz. Bir sonraki savaşımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Bejno isimli arkadaşımız saldırıyor. Bu arada durumu da görüyorsunuz. yirmi dörde üç şu an. Sizce bu savaşın son durumu ne olur arkadaşlar? Bunları da yorumlarda belirtirseniz bakalım bilebilecek misiniz diyelim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için daha iyi içerikler üretmeye çalışıyoruz.
Evet, şimdi savaşımıza dönelim burada. Bu şampiyonumuzu o noktada yürütüyoruz. Şampiyonumuz güzel bir noktaya girecek. Orada şampiyonunu alacaktır rakip şampiyonu da. Çok güzel. Burada monoliti istedi. Galiba sadece monoliti istedi. İntikam kulesinin orada gitmeyecek. Zaten gitmesine de gerek bile kalmadı. Yeteri kadar temizlik yaptı. Bir de geri çağırma büyümüz de var. Ya şu şampiyonun elde ettiği değer gerçekten paha biçilmez bir değer. Monoliti aldı, ateş atarı aldı, kaya saçarı aldı. Ana ordumuzu da aşağı köşeden gönderdik burada. Yukarıdan da kraliçe atacağını düşünüyorum. Ben kraliçeyi de ordunun kaymaması adına aşağı köşeden, kenardan attı. Şampiyonu tekrar sahaya sürdük. Valkürlerimizin yukarı gitmesi, sadece bir tanesi gitti ama bir tanesinin yukarı gitmesi kıymetli, en azından temizliğe desteği olacaktır. Orada ateş atarın menzilinde kalmadı totem büyüsü. O yüzden totem büyüsü şu an, ateş atar şu an totem büyüsünü görmüyor. Belediye binasını o noktada indirebildik. Ordumuz hem sağdan hem ortadan ilerliyor. Valkür tek başına orayı tertemiz etti. Çıkan iskeletleri falan dinlemiyor, affetmiyor. Orada Barbar Kral'la başı dertte, daha fazla bir şey isteyemezdik kendisinden de zaten. Çok güzel bir temizlik çıkarttı. Ordumuz merkezde çok kuvvetli bir şekilde ilerliyor. Biraz kenara kaymış olsalar da kralımızın özelliği mevcut. Kraliçemizi kaybettik bu noktada. Yine erken konuştuk sanki. Kralımızda ne var? Topla bileklik var. Şu cadılar onu aradan alsanıza. Güzel, cadılar orada minyon prensi indirdi. Ortaya ulaşımımız yok. Orada barbar kralı da indirdik ama ortaya şu an ulaşamıyoruz. Çok güzel, orada duvarı boksör dev açtı san zannediyorum. Aşağı duvarı açsaydın daha güzel olurdu. E, yetimliklerle burayı alırız ya. Evet evet, sıkıntı yapmaya gerek yok dedi Bejno arkadaşımız. Ben varım burada dedi. Burayı da üçledi. Rakibin gözü yaşlı bir şekilde izliyor bizi. dokuzda dokuz yaptık. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bizim saldırımız olacak bu noktada. Şöyle rakibin beş numarasına saldırı gerçekleştireceğim. Köyüne şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir plan yaptım arkadaşlar. Şu havanın olduğu köşeden, şu köşeden okçu kraliçemi bırakıp özelliğine basacağım. Tabii ki önüne bir tane buz golemi ve uçan kışlanın yardımıyla bu noktayı çok güzel bir şekilde temizleyecektir. Yukarı altın madeninin olduğu şu köşeden de şampiyonu bırakıp özelliğine basacağım. Eğer yeteri kadar elektro çizmeler temizliği yapamazsa peşine bir tane de süper e, bebek ejder bırakıp orada temizliği güzel bir şekilde yapmasını sağlayacağım. Şu ortadan da demircinin olduğu noktadan da askerleri salacağım. Totem büyüleriyle de orduyu muhafaza edip buradan üç yıldız çıkartacağız inşallah. Öyleyse savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bismillah deyip savaşımıza başlıyoruz. Hemen yaptığımız plana sadık kalaraktan şuradan bırakıyoruz. Hemen buz golemini, kraliçenin özelliğini atıp Oradan uçan kışlayı da bıraktık. Hiç vakit kaybetmeden yukarıdan şampiyonun özelliğine de bastık. Şampiyon orada temizliğini yapıyor. Kraliçe ve boksör de oradan güzel ilerliyor. Oradan da bayağı bir değer elde edeceğiz. Yukarıdan da beklediğimden daha iyi bir temizlik yaptı çizmeler. Hemen hiç vakit kaybetmeden orduyu buradan gönderiyorum. Biraz bekliyorum. Şimdi kalan ejder binicilerimi gönderiyorum. Şurada bunu atıp ben cadının üstüne bir tane gönderdim. Hemen zehir büyümü. Bir tane daha burada bu adını unuttum. Totem büyüsü gönderdim. Biraz daha belediyenin içine doğru gönderiyorum. Şurada hızlıdan bir öfke büyüsü atıyorum. Temizliği hızlı yapabilmek adına. Menzilli benim totem büyümü görmekte ısrar ediyor. Şimdi onu gördü. Şöyle bir Minyon Prensimin özelliğini kullandım. Ateş atarın dikkatini bu tarafa çektim. Orduma hasar vermesini istemedim o noktada. Oradaki o totem büyüsü birazcık gereksiz oldu diyeyim o noktada. Şöyle bir tane daha ben totem büyümü kullanıyorum. Elimde daha dört tane daha totem büyüsü var. Fazla fazla gönderiyorum. Zaten buradan üç yıldız aldık. Şöyle temizlik askerlerini aşağıdan bırakıyorum. Eve mi götüreceğim totem büyülerini? At buraya. Evet, bir tane de buraya at. Bunu nereye atalım? Hmm, bir bakayım da seksen beş daha çok yüzde var. Bir tane de buraya attım aynı noktaya. Yeteri kadar ejderlerimiz ve ejder binicilerimiz zaten hayatta. Buradan da çok tatlı bir üç yıldız almış olduk ve onda on yaparak güzel bir değer elde ettik. Öyleyse köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce son durumu tekrar şöyle size göstereyim. Biz savaşırken rakibin de savaşı olmuş aynı zamanda. Burada bizden iki yıldız da kalmışlar. Bu bizim için çok güzel oldu. Eğer ki olur da tüm köyleri üçleyebilirsek, ki inşallah öyle de olacak. Son beş savaşımız var. Tüm köyleri üçleyebilirsek bu savaş kesinlikle bizde kalacak ve şöyle de bir göstereyim. Bu MeGa❤Iraq klanı bir önceki savaşta gördüğünüz gibi kırk beş yıldız almıştı. Bu sefer onlara kırk beş yıldızı biz tattıracağız diyelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizde ligde, sizin liginizde durumlar ne durumda, kaçıncı sıradasınız? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone olarak da bizleri mutlu edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Keyifli vakitler diliyorum.